Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amin. Muhterem dinleyiciler, 29. Lem'adan 2. Bab 9 tane noktası var. Biz geçen dersimizde birinci noktayı okuduk. Bugün kısmet olursa ikinci ve üçüncü noktayla devam edeceğiz. Kısa bir sohbet olacak. İnşallah istifade medar olur. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci nokta, cihat-ı siteyi tenvir eden iman nimetine de elhamdülillah demesi lazımdır. Asıl konumuz elhamdülillah hakkındadır. Burada cihat-ı siteden bahsediyor. Yani altı yön, varlıkların altı yönü olduğunu üstadımız nazara vermiştir. Sağ, sol, ön, arka, alt, üst altı cihettir. Bu cihetler mesela sağ maziyi, sol istikbali gösteriyor. Diğer cihetler de insanların geliş mahiyetini nazara vermiştir. Ve bu iki gözle, iki pencereyle nazara vermiş. Biri felsefe gözlüğüyle, yani küfür gözlüğüyle, diğeri ise iman gözlüğüyle nazara vermiştir. Şimdi küfürle iman arasındaki farka bakalım. Yani küfür insanı nereye götürüyor? İman ise neyi kazandırıyor? O cihetlere bakalım. Evet, cihat-ı siteyi tenvir eden, aydınlatan iman nimetine de elhamdülillah demesi lazımdır. Çünkü iman cihat-ı sitenin altı cihetinin zulümatını izale etmekle def-i bela kabiline büyük bir nimet sayıldığı gibi tabii o cihat-ı siteyi tenvir ettiği cihetle de ceblül menafi kabilinden ikinci bir nimet sayılır. Evet, şimdi burada nimetleri de üstadımız nazara vermiştir. İman ciheti insanları belalardan muhafaza ediyor, defi bela ediyor ve nimetleri de celbediyor. Bu da tabii ki ikinci bir nimet sayılır. Binaenaleyh insan fıtri bir medeniyete sahip olduğunda insan fıtratan medenidir. Cihat-ı sitede bulunan mahlukatla alakadar olur ve iman nimetiyle de cihat-ı siteden istifade edebilmesi imkanı vardır.
İnsanlar hemcinsleriyle alakadardırlar. İman cihetiyle eğer Müslüman bir mümin kardeşimiz olsa mümin, müminin kardeşidir. Evet, burada mahlukatla alakadar olur ve iman nimetiyle de cihat-ı sitteden o altı cihetin istifade edebilmesi imkanı vardır. İman gözüyle o cihetlere bakıldığı zaman zaten hepsi insanı iyi yola, sırat-ı müstakime doğru götürür. Binaenaleyh fe eynema tuvellu fesemme vechullah. Yani her nerede kıbleye yönelirseniz Allah'ın rızası oradadır. Şimdi burada altı cihet nazara vermiştir. Her altı cihete eğer insan iman cihetiyle bakılırsa insanı sırat-ı müstakime doğru yola götürür ve burada Allah'ın rızası vardır. Eğer felsefe gözüyle, küfür gözüyle bakılırsa Allah'ın rızası tabii ki yoktur. Bakara suresi ayet 115'te geçiyor. Evet, ayet-i kerimesinin sırayla cihat-ı sitteden o altı cihetten hangi bir cihette olursa insan tenevvür eder. İman gözüyle insan bakarsa insan aydınlanır, insan nuraniyeti kazanır ve Cenab-ı Allah'ın arzu ettiği manadaki yola insan ulaşır. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan mavi bir ömrü vardır. Manevi bir ömrü vardır. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar, yani baştan kıyamete kadar uzanan manevi bir ömrü vardır insanın. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. İşte bu uzun ömür hem varlığından ta kıyamete kadar olan manevi bir ömür Cenab-ı Allah'ın ezeli ve ebedi olması cihetiyle insan da o nurdan medet ve yardım alıyor. Evet. Ve keza cihet-i sitteyi tenvir eden, o altı ciheti aydınlatan iman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekan geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. O iman sayesinde dar olan mekan ve zaman geniş bir Alem olarak Cenab-ı Allah insana inkılap edir. Rahat bir aleme çevirir. Bu büyük alem bir insan hanesi gibi olur. Koskocaman dünya insan hanesi gibi olur. İnsan evi gibi olur. Mazi ve müstakbel zamanları, geçmiş ve gelecek zamanlar insanın ruhuna, kalbine bir zamanı hal hükmünde olur. Yani geçmiş ve geleceği burada birleştiriyor. Bu zamanı hal hükmüne geliyor. Aralarında uzaklık kalkıyor. Evet, şimdi bunu bir toparlamak gerekirse insanın etrafında ve mahiyetinde sayısız nimetler vardır. Hepsi de ayrı ayrı birer şükür ve hamd isterler. Cenab-ı Allah vermiş olduğu bütün nimetlere karşı insanlar ne istiyor? Birer birer şükür ve hamd isteniyor. Mesela insan yokluktan kalmadı. Dünyaya geldi. Varlık sahasına getirildi. Bu en büyük nimettir. Varlıklar içinde cansız kalmayıp hayata mazhar oldu. Bu ikinci büyük bir nimet halkasıdır. Ruha sahip olması üçüncü büyük nimete mazhar oldu. İnsaniyet nimetine mazhar olması külli ve sayısız nimetlere kavuştu. İşte sayılan bu külli nimetler şükür ve hamd ister. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bu bütün nimetlere karşı sadece Cenab-ı Allah bizden şükür ve hamd ister. İnsan bu nimetleri sadece aklı ile idrak edemiyor. Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu bu büyük nimetleri akıl ile insan sadece idrak edemez. Bütün nimetleri hissettirip insanı şükre davet edecek en büyük nimet iman ve hidayet nimetidir. Evet, iman ve hidayet nimetidir. Bu da ayrı bir hamd ister. İman cihet istenen zulümatını def. İman ne yapıyor? O altı cihetteki zulümatları def ediyor. Yani felsefenin o karanlık gözüyle bakıldığı küfürü def ediyor. Menfaatleri celb etmesiyle ayrıca bir nimet sayılır.
Efendim, ruh ile ceset tabiat olarak birbirlerine zıt varlıklardırlar. Ruh nurani ve latif bir varlıktır. Ceset ise maddi ve kesif bir varlıktır. Ruh zaman ve mekan kaydından mücerrettir. Ruh mekan ve zamana bağlı değildir. Ceset ise zaman ve mekan ile mukayyettir. Ruh tekemmül ettikçe, ruh maneviyatta ilerledikçe beden incelir, direncini yitirir ve onun gibi latif ve nurani olmaya başlar. Hatta ruh gibi hifet bulur. Yani ruh maneviyata ilerledikçe, iman gücü yüksek oldukça bu sefer beden inceliyor. Ve beden öyle bir hale geliyor ki ruhla birleşiyor ve o da onun gibi hafif oluyor. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselam mübarek bedeni de ruh gibi letafet ve nuraniyet kazandığı için miraca bedeniyle çıkmıştır. Hz. İsa Aleyhisselam semaya bedeniyle, ruhuyla çıkmıştır. Hz. Hızır Aleyhisselam bedeni ve ruhuyla istediği yerlere gidip gelebiliyor. Yani yol açıktır. Herkes manevi inkişafı nispetinde yol alabilir. Burada geçen ezelden ebede uzanan bir hayat, tabirindeki hayat Allah'ın hayatıdır. İnsanın fani hayatı Allah'ın baki hayatına dayandığında o da ebediyet kazanır denmek isteniyor. Hulasa ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır ifadesi kayyumiyet sırrına işaret ediyor. Evet, üçüncü noktayla bitiriyoruz. Kısa bir noktadır. İmanın istidat ve istimdad noktalarını havi olmasından elhamdülillah demesi iktiza eder. İstinad, dayanma, istimdad, medet bekleme. Yani imandan insan istinad ve istimad ederse, evet bu noktalara dayanırsa büyük bir elhamdülillah demesi iktiza ediyor. Yani o medet, o dayanma tamamen iman gücüyle oluyor ve Cenab-ı Allah bu imanı verdiği için insan elhamdülillah demesi gerekiyor. Evet, nevi beşer azi ve düşmanların kesreti dolayısıyla insanların aciz ve zayıf olduğu, Dolayı düşmanları çoktur. Ve bu düşmanlara karşı bir nokta-i istinada muhtaçtır. Dayanacak bir noktası olması lazım. Yani bir himaye lazım. Nereye dayanacak? Ki düşmanları def için o noktaya iltica etsin. O düşmanları def etmek için o noktaya iltica etmesi gerekir. Ve keza kesret-i hacat, keza insanların ihtiyaçları ve şiddeti fakr dolayısıyla insanın fakir olması da istimdat, yani medet bekleme bir noktaya istimdada muhtaçtır ki onun yardımıyla ihtiyaçlarını def etsin. Yani burada iki nokta var. Biri insan düşmanları var, bir istinad noktası olması, istinad olması gerekir. İkincisi ise insan zayıftır, fakirdir, ihtiyaçları da çoktur. Bu konuda da dayanacak bir yeri olması lazım. Onun yardımıyla ihtiyaçlarını def edebilsin. Ve Bediüzzaman Hazretleri buna şöyle bir cevap veriyor. Ey insan! Senin noktayı istinadın ancak ve ancak Allah'a hamd ve imandır. Evet. Ey insan! Senin noktayı istinadın ancak ve ancak Allah'a olan imandır. İşte o isnad noktaları Allah'a olan imandır. Ruhuna ve vicdanına noktayı istimdad ise ancak ahirete olan imdat, imandır. Ruhuna, vicdanına noktayı istimdad ise ancak ahirette olan imandır. Yani burada da iki noktayı nazara vermiştir. Birincisi Allah'a, ikincisi ahirete imandır. Eğer Allah'a ve ahirete insan iman ederse o zaman rahat eder. Binaenaleyh bu her iki noktadan haberi olmayan, Allah'tan ve ahiretten haberi olmayan bir insanın kalbi, ruhu tevahuş eder. Kalbi daima korku içindedir. Vicdanı daima müzaab olur, eziyet içinde olur. Lakin birinci noktaya istinad, birinci noktaya yani Allah'a dayanma ve ikincisinden de istimdat. Evet, ikisinde de medet eden adam kalben ve ruhen pek çok zevk ve lezzetleri, ünsiyetleri hisseder ki hem müteselli, hem teselli alır, hem vicdanı mutmain olur. Yani Allah'a iman ve ahirete iman esas tutmak gerekir.
İman, ahirette insan imanı varsa ne mezarda korkar, ne dünyada korkar, ne mahşer günü korkar. O iman gücüyle Cenab-ı Allah ona bir kolaylık verir. Onun mezarı cennet bahçelerinden bir bahçe olur. Eğer iman yoksa, Allah'a iman da yoksa, ahirete yoksa, bu sefer o korkuyla ölen bir insan bu sefer ruhu azap içinde olur. Dördüncü noktayla devam edeceğiz. Dördüncü noktada buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.